Ve Mega Kumbara etkinliğimiz bitti ve bugün tam yüz yirmi tane star hediyesi açacağım. Yani altı hesabımdan da Mega Kumbara etkinliği açacağım arkadaşlar. Sizden ricam videomuzu aşağıdan like atıp ve abone olmak ve ben de bugün bunu açıyoruz arkadaşlar ve güzel yorumlarınızı esirgemeyin arkadaşlar. Güzel yorumlara da her zaman kalp bırakıyorum ve tıklamaya başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Açıyoruz. yüz iki mücevher, dört yüz doksan bir tane altın, iki yüz altı tane şey. Hadi devam edelim. on dokuz tane, toplam yirmi tane olmak üzere. Hadi arkadaşlar, bonuslarımız da var tabi. yirmi beş tane geldi. Ee, devam edelim. Destansı geliyor ilkinden. Tıklıyoruz ve Edgar'ın kostümü geliyor. Güzel güzel destanstan İnşallah daha güzelleri gelir. Tıklıyoruz. Süper Ender dedi. Gelmedi. Keşke güzel gelseydi. Ender olmadı. Neyse. İnşallah bir efsanevi yanar bu hesabımıza. Tıklayalım arkadaşlar ve destansı geliyor. Destansı açalım arkadaşlar. Videomuzu beğenip aşağıdan kanalımıza abone olmayı tekrardan hatırlatayım arkadaşlar. Açıyoruz ve yüz tane arkadaşlar iksir verdi ya. üç puanı. Hadi arkadaşlar açıyoruz. Süper Ender olmadı. Daha on dört tane daha var. Hadi arkadaşlar açıyoruz. Çıkmadı arkadaşlar. yüz tane. Açmaya devam edelim. Destansı ya, gizemli gelirdim de gelmedi. Hadi bakalım. üç puanı daha verdi arkadaşlar. Tıklıyoruz. Süper Ender'den gelmedi. Tıklıyoruz. Tıklamaya devam ediyoruz. Gelmedi arkadaşlar. Ve gizemli efsanevi olmadı ya. Hadi. Evet arkadaşlar, videomuzu beğenin arkadaşlar ve bunun gibi içerikler, Brawl Stars içerikleri gelmeye devam edecek ve tıklayalım ve Willow geldi arkadaşlar. Güzel güzel, Willow da iyi karakter. Tıklıyoruz. Süper Ender yüz altın, Süper Ender Barley açıldı. Neyse, moral bozmaya devam yok, gelecek ben eminim. Gizemli efsanevi ya gelmedi arkadaşlar ya. iki yüz tane güç puanı daha verdi. Süper Ender'den gelmedi arkadaşlar. Geliyor mu? üç tane kaldı. Bir efsanevi yanacak bence. Destansı gelmedi. Ender'den gelmedi. Hadi bakalım. Ve bitti arkadaşlar. Efsanevi yanmadı. Ve hızlı bir şekilde yan hesabıma geçiyorum arkadaşlar. Ve arkadaşlar diğer yan hesabıma geçtim ve bundan da hızlı bir şekilde açmaya devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, yüz iki tane mücevher, dört yüz doksan bir tane altın geldi ve ilkimizden gizemli geliyor arkadaşlar, iki yüz tane kredi verdi. En süper ender. Ne oldu arkadaşlar, melodi geliyor gibi oldu. Ne oldu arkadaşlar, bir şey anlamadım orada. Ender tıklayalım. Efsanevi. Yeni bir gizemli savaş açıyor. Ha, melodi geldi arkadaşlar. Melodi geldiği için böyle olmuş. Ve efsanevi olacak herhalde bundan sonra ve yeni bir destan savaşçı açılıyor. Angelo tamam ve efsanevi arkadaşlar. Bakalım bundan da ne çıkacak arkadaşlar. Bundan ümitliyim, güzel bir şey gelecek arkadaşlar. İnşallah güzel bir şey gelir. Videomuza like atıp ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Tıklıyor. Eve geldi.
Eve geldi arkadaşlar. Eve geldi ve açmaya devam ediyoruz. Mega Kumbara'ya Ender geldi. Güç puanı geldi yirmi beş tane. Süper Ender yüz tane. Hızlı bir şekilde açıyorum arkadaşlar, video uzun olmasın diye. Ee, evet arkadaşlar, gizemli efsanevi geldi arkadaşlar tekrardan. Tekrardan efsanevi geldi. Bakalım bundan da neyi çıkacak arkadaşlar. Bu sefer bundan e, güzel bir şey gelir mi? Tıklayalım. Akses yıldız gücü geldi arkadaşlar. Aksesuar zannettim. Evet arkadaşlar, on bir tane daha var arkadaşlar. Ve destansı çıkmadı. Golden emojisi geldi. Ender yüz tane. Ve Ender geldi arkadaşlar. Ender'den devam ediyor ve hiçbir şey çıkmıyor. elli altın Süper Ender gelmiyor arkadaşlar. elli tane açıyoruz, açıyoruz, çıkmıyor arkadaşlar bir türlü ya. Destansı gelmedi arkadaşlar. Süper Ender'den yüz altın. Ender gelmedi arkadaşlar. Süper Ender, bu onun emojisi iyi, güzel. En azından Süper Ender'den onu verdi. Ve arkadaşlar ben de yan hes- diğer yan hesabıma geçiyorum. Ve üçüncü yan hesabımıza geçiyoruz arkadaşlar. Peki bundan bir şey gelecek mi? Tıklıyoruz arkadaşlar hızlı bir şekilde. Hadi bakalım, yüz iki mücevher. Aynı arkadaşlar, ilkler başta verdiği gibi. on dokuz tane de bundan açmaya devam ediyoruz. Ender iyi elli altın. Ender bundan da elli altın kesin. Ay vermedi, X P verdi. Hadi bundan iki yüz X P verdi. Hadi Ender elli altın kesin, elli altın evet. Destansı. Hadi güzel. Ve Rosa'yı verdi arkadaşlar. Rosa yokmuş demek ki bu hesabımıza. Rosa'yı verdi arkadaşlar. Süper Ender'i açıyoruz. elli tane verdi. elli tane güç puanı. Ender'den yüz tane altın. Diğer Ender'den elli altın. Bu Ender'den kaç verecek? elli altın da bu Ender'den verecek. Desin gizemli efsanevi. Ha. Şöyle güzel bir karakter bekliyoruz arkadaşlar. Aşağıdan videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hatırlatıyorum. Güzel çiçekleri lütfen ve tıklıyorum. Ve tekrardan yıldız gücü geldi. Bu sefer de Edgar'a geldi arkadaşlar. Hadi arkadaşlar. yüz X P bir Ender daha arkadaşlar. yirmi beş güç puanı. Bundan mücevher geldi. Tıklıyoruz. yirmi beş, yirmi beş güç puanı. Bundan geliyor mu? yirmi beş aynı. Süper Ender'den ne geliyor? yüz altın arkadaşlar ya. yüz X P verdi arkadaşlar. Olsun, güzel şeyler verdi Rosa falan. Ve diğer yan hesabımıza geçelim. İnşallah bundan güzel bir şeyler gelir ve açmaya devam ediyoruz. Ve yüz iki mücevher altınlardan devam. Ve açıyoruz Ender'den elli altın. Süper Ender'i açıyoruz. iki yüz X P. Süper Ender'den bir tane daha açıyoruz. yüz X P. Hadi ya, şöyle bir efsanevi falan senden. Destansı güzel. yüz güç puanı. Hadi Ender'e tıklıyoruz. elli. Hadi arkadaşlar buna tıklıyoruz. Yok ya arkadaşlar, gelmiyor ya. Ender yirmi beş. Ender yüz. Destansı iki yüz ya. iki yüz altın verdi.
Ve arkadaşlar hiçbir şey çıkmıyor ki ya. Full Ender, Süper Ender. elli güç puanı falan çıkıyor ya. Hiç çıkmıyor. elli altın. Çıkmıyor arkadaşlar ya. Açıyoruz. Süper Ender. Süper Ender'den gelmedi. Gelmiyor arkadaşlar. Full Süper Ender geliyor arkadaşlar ya. Şöyle güzel bir efsanevi falan gizemli yansa. Ender ve bir tane kaldı. Bundan gelecek mi? Ha, o bir tane oymuş arkadaşlar. Bitti. Ve diğer yan hesabımıza geçiyoruz. Ve bunda da Mega Kumbara etkinliğimiz bitmiş. Ve bunu da hızlı bir şekilde açalım. İnşallah güzel şeyler gelir. Hadi Süper Ender. iki yüz X P falan veriyor arkadaşlar ya. Şöyle bir efsanevi falan yazsa Angelo olacak. Hadi tıklıyoruz. Gelmedi arkadaşlar. Ender'imize tıklıyoruz. Gelmiyor. Süper Ender arkadaşlar hepsi ya. Efsanevi falan yanmıyor ki. Ender elli altın. Ender yüz X P. Ender yüz X P. Hadi ya şöyle güzel şeyler gelse. Destansı Emz'in emojisi geldi. İyi, güzel. Süper Ender'den yüz altın. Ender boş elli tane altın verdi. Bu Ender'de elli altın. Destansı hadi bakalım. sekiz bitin emojisi. Bu da emoji veriyor. X P Süper Ender'den altın. yüz altın. Destansı iki yüz altın verdi. Ve diğer yan hesabımıza geçelim arkadaşlar. Bunda da hızlı bir şekilde açalım arkadaşlar. Bismillah. yüz iki, dört yüz doksan bir, iki yüz altı tane. Destansı. Hadi max doluyor. Max'i son yirmi. Hadi. elli. Hadi ya bari kredi ver. Hadi destansı. beş yüz X P. Gizemli efsanevi gelmedi ya. Hadi bakalım. Tıklayalım. iki yüz. Ya bari max alalım ya. Hadi. yirmi güç. yirmi beş güç. Hadi Ender elli altın. Süper Ender'den yüz altın. Bunu açalım. elli altın. Hadi ya şöyle efsanevi falan yaz. Yani yazmıyor arkadaşlar ya. Hadi tıklıyoruz. yüz. Olmuyor arkadaşlar, gelmiyor. Açmaya devam ediyoruz. Açalım. elli altın. Destansı. Ya arkadaşlar gelmiyor. Destansı bir tane Bee'nin kostümü. Kostüm diyorum ya. Emojisi.
Mortis'le Bee'nin emojisini açtık ve yan hesabımıza geçelim. Aa, bitmiş arkadaşlar hesap. Bu da kulübümüzün I D'si falan var. Gelebilirsiniz. Bu da benim şahsi hesabımın I D'si arkadaşlar. Durun arkadaşlar, hesabımı bulmaya çalışıyorum. Ha, Ghost Emre. Profil ve arkadaşlar aha. Buradan gelebilirsiniz arkadaşlar. Kulübümüze de gelebilirsiniz. Herkese bekliyoruz arkadaşlar. Discord'dan da ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Diğer videodan görüşmek dileğiyle. Hoş kalın, hoşça kalın. Bay bay.